Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün kısa bir akşam suyu için geldim. Deniz yine mükemmel, görmüş olduğunuz gibi. Havalar da yavaş yavaş ısınmaya başladı. Bugün de inşallah nasiplerimizi alırız. Güzel bir av olur, güzel bir video olur. Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar. Hava bulutlu ve ufaktan meramıza doğru yolumuzu alalım. İnişi biraz sıkıntılı yerler arkadaşlar. Falezler özellikle Antalya çiçekler açmaya başlamış. Millet yüzmeye başladık. Havalar ufaktan ısınıyor.
Ben de uzun zamandır inmiyorum arkadaşlar. Biraz yorucu oluyor. Antrenmansızız. Sıfır antrenman. Antrenmanlarımıza başladık artık. Rastgele kardeşim.
Ay, <clears throat> eyvallah abicim, hoş geldin.
Nasıl durum?
Vallahi abi şu an yok ya. Yeni başladım.
Sen de yeni geldin herhalde.
Yani yeni geldim abi sana. on dakika oldu.
Hadi bakalım. Olur mu dersin bugün de?
İnşallah abi, hava güzel. Deniz güzel. İnşallah bakalım.
Niye, niye olmasın ki?
İyi olmasın öyle abi.
Sevdiğimiz havalar.
Aynen abicim.
Ve hava yine puslu arkadaşlar, görüyorsunuz. Bulutlu. O zaman ne diyoruz? Bize rast gelsin.
Aynen abi, rastgele.
Hadi kardeşim. Ve baba yorgun. Okuldan aldım. Reis, nasıl durum?
Yorucu ya. Okuldan çıktık buraya direkt.
Ben görev teslim yapıyorum. Şöyle al bakalım. Arkadaşlar bize rast gelsin. Ufaktan takımlarımızı hazırlıyoruz. Avımıza başlıyoruz. Herkese rastgele.
Hadi rastgele.
Bravo abi.
Öyle bir atlama yok yalnız.
Bu güzel. Gel bakalım. Kalam alıyor kardeşim bu ya ya.
Kilosu var. Abi çok güzel.
Güzel de top dolanmış.
Aman diyeyim abi. Ne getirme şansın var mı şuraya?
Getireceğim ama top dolanmış ya. Ege bir saniye. Al bak gel alırsa git bıraksa gitsin. Çek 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 artık çek bekleme çek. Helal.
Ya bu.
Çek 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 çek.
Çok güzel boy.
Direkt yukarı çıkalım. Direkt yukarıya.
Vay vay vay.
Ama şamandıra dolanık gördün mü?
Aynen abi. Ama baksana. Az bir şey kalmış.
Şöyle. Egeciğim gel bakalım. Ama boy nasıl?
Boy çok güzel ya. Dedim ya.
Görüyor musun Egeciğim? Çok güzel atladı ya.
On numara.
Vallahi abi ya. Eline, eline koluna sağlık.
Ege çok iyi, çok. Hadi bize rast gelsin.
Hadi rastgele.
Aha, tam üstüne, tam üstüne attın.
Gördün mü?
Atladı. Sana atladı.
Almadı. Aldım.
Helal.
Hadi gel. Allah.
Ben şöyle geçeyim de Ege bir dakika.
Güzel boy abi.
Tebrikler kardeşim.
Eyvallah abi. Abi çok güzel boy bu.
Atarsın değil mi?
Atarım abi. Abi bu ne ya?
Bak gel istiyorsan.
At artık. Çok iyi, çok iyi.
Uh.
Helal be, helal.
Tebrikler abi.
Eyvallah kardeşim benim.
Abi rahat iki kilo.
Şöyle piste alayım, piste.
Şuna bak.
Bir geçen günkünün farkı.
Bu bayağı büyük abi. Vallahi iki, iki buçuk kilo var.
Ee, geçen gün ben büyük yakaladım.
Aynen, aynen doğru diyorsun.
Bugün kardeşim. Şöyle yanına bir koy. Farka bak. Balık çok kalın ya.
Evet.
Çak.
Vallahi abi.
Haydi be. Eline sağlık.
Devam. Durmak yok, devam.
Çok iyi.
Çok iyi abi, aynen abi.
Balığın boyu da çok güzel. Abi kalın balık ya.
Abi baksana ya, şuna baksana, tam tam nereye girmiş abi.
Boy çok güzel boy. Eline sağlık kardeşim.
Eyvallah abicim.
Avımıza devam ediyoruz. Ya geçen günkü olmasın diyorum. Bugün dört yapalım, beş yapalım. Geçen antrenman yapmıştık. Bugün ee, sen söyle artık. Biraz av yapalım.
Bugün av yapıyoruz.
Hadi bize rast gelsin. Evet arkadaşlar, bugün de ikide kaldık.
Aynen abi.
Kardeşimle beraber yine güzel bir av yaptık. Yanımda Ege Reis var. Ee, görmüş olduğun gibi şöyle yakından alırsan balıkları da seninki bir tık daha
Aynen abi. Bir tık daha büyük gibi ama ikisi de güzel boy.
büyük. Kalın balıklar.
İkimize eline, eline sağlık.
Yok günlerde
Aynen. Çok güzel. Zaten şu zamanda abim şu boylar çok güzel. Şu zamanda.
kesinlikle akşama da garatava yanacak.
<laughs>
Ee, sana şimdiden afiyet olsun.
Eyvallah abim.
Ee, inşallah daha güzel avlarda birlikte olmak dileğiyle herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.